Patatesi sonrasında piştikten sonra
Et piştikten sonra nohut da haşlanmıştı. Hazır zaten.
var, o da hazır.
Ha, nohutunu katacağız.
Hı hı.
Doğradığımız patatesi koyuyoruz. Patates piştikten sonra da yoğurdun terbiyesini yapıp onu katacağız.
Tamam. Aslında çok kolay ve sizin olmazsa olmaz bir yemeğiniz. Bunu haspir ön plana çıkaracak.
Evet, olmazsa olma bu yemeğin olmazsa olmazı haspir.
Evet.
Haspir ön plana çıkıyor. Yani aslında haspiri safranla karıştırıyorlar ama safranla çok farklı bir baharat.
Hmm. Renk versin istiyorsunuz aslında ama.
Yani renk versin. Safranda çok daha ağır bir aroması, kokusu var.
Doğru.
Haspirde öyle bir şey yok.
Doğru.
Haspir sadece renk veriyor.
Hmm.
Ve ikisi de ama çiçeğin tepe tohumları.
Anladım.
Fahri abi kolay gelsin.
Sağ ol hayatım, hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyi dur. Ne bu?
Abi bu Antep'in sebzeli peynirli böreği. İçinde taze sarımsak ve taze peynir var.
Tamam. Atalım.
Tepsiyle atacağız abi.
Fırında uygun zaten.
Aynen. Bunların abla bir yarım saat pişme süresi olduğunu söyledi ama biz yine kontrol ederiz. Sen anlarsın.
Tamam.
Ben bekliyorum abi. Gelir kontrol ederiz yine beraber.
Şöyle bir 20-25 lira da
Tamam. Tamam abi. Kolay gelsin sana.
Sevdin mi çiçeği?
Çok harika.
Değil mi?
En sevdiğim çiçek.
Öyle mi?
Oradan papanes deriz biz.
Adı ne bunun ben bilmiyorum. Ha, ben çiçek isimleri bilmem.
Bu şeyde hiç inanamıyorum. Bunu ben Antalya'da arkadaşın evinden giderken papatya gibi yolun kenarında kendi başına çıkmıştı ve inanamadım.
Ya.
Evet.
Tohumu kaçmıştır oraya belki.
Herhalde tohumu, ya hayır belki de Antalya'nın ondan sonra o ikliminde kır çiçeğidir.
Evet. Hmm.
Ama biz buralarda ne kadar çok önemli.
Tabii biz bunu parayla alıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet, evet, pahalı.
Ve çok da pahalı bir çiçek. <laughs> Bunun sarısı var, beyazı var. Ben pembesini görmemiştim.
Hmm.
Bu da pembesi.
Bakıyor musun, çok çiçeğin var mı?
Çok, çok, <laughs> çok severim.
Biz patatesimiz bitti. Düdüklüyü bekliyoruz aslında. Bir 5 dakikada oyalanalım.
Etimizin pişmesini bekliyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Sonrasında işimiz çok kolay. Patates, nohut etin içinde birleşecek.
Onları buluşturacağız ve finalde yoğurdunu yapacağız.
Yoğurdunu yapacağız.
Tereyağı ve haspirini dökeceğiz.
Etimizi açalım, patatesle buluşturalım efendim. Sen benim gördün mü Volkan lalelerimi? Gel gel bak. Baksana burada pembe açacak, sarı. Resmen bahar geldi yani. Kaç aydır onların açmasını bekliyorum. Kapatalım mı düdüklüyü?
Evet, düdüklüyü de kapatalım. Şöyle.
Birazcık bekleyelim.
Biraz bekleyelim.
Ya da ben bunu lavaboya alayım. Ben alayım orayı.
Bir gün şu düdüklüyü patlatacağım ama hadi bakalım.
Allah korusun aslında. <laughs> Zaman kısıtlı olunca tabii ki de.
Şimdi ben diyorum ki.
Ocağın üzerine pişecek opsiyon kullanabiliyor muyuz onu?
Tabii tabii.
Ha, tamam.
Bunu alalım.
Tamam.
Bunu da birleştirelim. Buraya alalım. Oy.
Ocağın altını yakalım şunu.
Tamam. Evet. Nohut pişmiş olduğu için onu bir tık sonra koyalım.
Ha, bir tık sonra koyacağız.
Önce patatesi koyacağız.
Evet. Patatesi koyalım.
Orada 5 mi 6 mı patates var?
6.
6. İstiyorsan çok gelebilir.
Ama biraz fazla oldu galiba.
Evet. Tamam.
Şimdi bir tık kaynasın, nohutunu salalım.
Tamam. Yoğurdunu çıkarıyorum.
Ha, yoğurdunu hazırlayayım ben.
Hazırlayalım.
Evet, yoğurdunu hazırlayalım. Yumurtayı alayım.
Buyur. Orada ne kadar yoğurt olması lazım? Bu tencereye ne kadar gider?
Ya 750 gram falan yoğurt kafi. Bu zaten 1 kilodu, birazını ayırdık biz.
Aynen. En bu yemeğin belki zor kısmı burasıdır. Bu yoğurdu çok iyi yoğurtla karıştırmak gerekiyor.
Evet. Genelde genelde en önemli şey bütün yoğurtlu yemeklerde yoğurdun kesilmemesini sağlamak.
Evet. Buna böyle alıştıra alıştıra pişirttirmeden ben sana dökeyim istersen.
Evet.
Kitabın var.
Evet.
89'da yazmışsın.
Evet.
89'da yazmak için yani düşünüyorum şimdi çok yemek kitabı var artık. Bunu aramızda konuştuk, sizle de konuşalım.
Evet. Evet.
O zamanın ilklerindensin yani bence.
İlklerinden, evet, işte dediğim gibi o zaman bir yemek kitabını ben yazdığımda 3 kişi vardı. Leman Cılızoğlu, Gönül Candaş, üçüncüsü bendim. Şimdi o kadar çok yemek kitabı, o kadar çok yemek tarifleri var ki ve <laughs> benim yaptığım yemekler çoğu taklit etmişler. Şimdi bakıyorum mesela ilk defa tavukta cehennem kebabı ben yazmışım. 20 sene sonra şimdi kitapta yazılı.
Hmm. Çünkü eskiye özlem var artık yani.
Sosyete, evet, sosyete mantısı mesela tavuk etiyle yapılıyor ve yufkanın üzerinde son derece pratik ve lezzetli.
Hmm.
İlk defa ben onu kitaba yazmışım. Şimdi taklit edilmiş.
Taklitler aslını yaşatır şekerim.
<laughs> Evet yani. Sonra benim kitabımda çok yönlü bir kitap. Mesela kitapta sofra adabı.
Ha dur onu söyleyeceğim. Ben ona bayıldım.
Evet,
Ben yani hiçbir yemek kitabında kolay kolay böyle bir şey görmedim.
evet,
Normalde ben de yemek kitabı çıkarmayı çok arzu ettim. Ama hani aşçı ben değilim. Sadece topladıklarım hani 5 sezondur yemek programı yapıyorum. Dile kolay. Ama ben duygusu olan kitapları çok seviyorum. Sadece tarif olanları değil.
evet,
Seninki öyle bir kitap olmuş.
evet, evet.
Buradan yazmışsın. Yani ön sözünde şöyle bir şey var mesela. Güzel ve lezzetli yemek pişirmek zannedildiği kadar zor ve hüner isteyen bir iş değildir. Bütün mesele malzemenin iyi seçilip yerinde kullanılması ve zamanın iyi ayarlanması.
Diye böyle sanki bir anneniz size öğüt veriyormuş gibi anlatmış. O kadar güzel yazmışsın ki ön sözünü falan sunuşunu.
Evet.
Bayıldım. Ve menü belirlemişsin.
Evet.
İşte nasıl masa kurulur, yemek adabı, sofra nedir, günümüzde sofranın önemi, böyle başlıkların var.
Kurulur. Evet.
Aile sofrası, dini açıdan yemek, İmamı Gazali'den yemeğin adabı, yemek listesi düzenlerken besinlerin gruplandırılması ve dikkat edilecek noktalar.
Evet. Bunlar son derece önemli ayrıntılar.
Bayıldım. Ne durumdayız şekerim?
Bu oldu. Şimdi patatesin pişmesine bakacağız.
Abla onun tuzu.
Şöyle koyayım.
Evet.
İstersen
Bakayım. Yoğurt da koyacağımız için tamam.
Tamam.
Biraz da yoğurda eklersen.
Sen yoğurda tuz koydun mu?
Hayır.
Yok, koymadım.
Birazcık buna da koyalım.
Koymadım.
O zaman da çok tuzlu olur. Bayağı şey yaptım.
Hayır abla olmaz.
Azıcık koyalım.
<laughs> Şimdi.
Şurayı alalım senin yanına doğru.
Evet. Benim yanıma doğru gelsin. Bir de kaşık alayım.
Kaşık mı şey mi?
Evet. Yok, o kepçe çok şey yapar.
Ne yap?
Ezer patatesi. Kaşık.
Nasıl korkmadan yapıyorsun? Benim en korktuğum yer burası. Şimdi kaynayana kadar.
Sürekli karıştırırsan inşallah sorun yoktur.
Evet.
Yok yok oldu oldu.
<laughs> Vallahi birkaç kere kesildiğine şahit oldum. Bunun sonrası da önemli. Kapadıktan sonrası da önemli, değil mi?
Ağzını kapatmayacaksın.
Evet, şöyle.
Evet.
Burada bir bardak nohutumuz var.
Evet, şimdi yağı eritelim.
İstersen o kısmını sunumda yapalım. Şöyle bir güzel gözüksün. Daha iki yemeğimiz var çünkü.
Tamam. Tamam.
Bir tek haspir tereyağı yakacağız üstüne, o kadar.
Ne? Tereyağı. Karabiber.
Bir de karabiber.
Tamam, bunu kapatalım.
Tamam.
Tamam.
Evet. Baharda Antep'e gidip katmer yemek lazım.
Tereyağı eritelim.
250 gram kadar kaymak gitti bunun içine. Aslında.
Abla biraz daha fıstık kullanabilirsin. Şöyle bir savur Selva abla.
Şekerim şanın yürüsün. Koy onu da. Maşallah katmere bakın.
O.
Göster bebeğim. Öf.
Antep'teki katmer ustaları bizi kıskanacaklar. Son yemeğim mercimekli pilav.
Üzerine de bol soğan olacak. Önce mercimek suda haşlanıyor. Ondan sonra bulgur giriyor içine.
Küp doğranıyor, halka doğranmaz. Halka soğanları kim yiyecek? Erimez ayol. Ay, hiç böyle halka soğanları hayatta mercimekli pilav yemedim.
Tuzunu ekleyelim.
Pişerken de onun salçası konması gerekirdi.
Ha.
Piştikten sonra salça.
Hayır abla.
Büyüğün dediğini dinliyoruz.
Bak kepek olmuş. Onu.
<laughs> Tuzunu ekleyelim. Bir yemek daha yapsak kapışma çıkacakmış yani. 3 bardak mercimek, 2 bardak bulgur var.
Karabiber at birazcık.
Pilavınız efsane olmuş.
Şimdi şekerim, ne yapmak istersin Nurselciğine?
Nurselciğine şimdi katmere mi geldik? Evet.
Ay evet.
Mercimekli pilav daha sonra. Değil mi?
Tamam, onu en son yaparız.
Onu Semiha'ya bırakıyorum. Ben katmeri de yapayım. <laughs>
Tamam, peki.
Zaten yani o da çok kolay, basit bir şey. Ya onu da yap.